Evet, bu paragrafımızda da Gutenberg'in matbaayı icat etmesiyle matbaanın dünya üzerindeki etkilerinden söz edilmekte. Birinci sorumuza baktığımızda da which of the following is not an effect of Gutenberg's printing press according to the passage? Parçaya göre hangisi matbaanın etkilerinden biri değildir? A seçeneğine baktığımızda it helped to spread revolutionary ideas through Europe. Bu paragrafta var. İlk cümleye baktığımızda it played, hatta no innovation contributed more to the spread of knowledge than Johann Gutenberg's printing press cümlesi, arkasından it played a big role in encouraging revolutions, religious upheaval and scientific thoughts across Europe ifadesi bunun doğru olduğunu gösteriyor. It made books accessible to the lower class. Düşük sınıflara da kitapları erişilebilir kıldı. Burada da şurada the printing press not only made books affordable for the lower classes. Sadece onlar için elde edilebilir kılmadı. Dolayısıyla burada o da var. It helped to enlighten people across the world, Europe, across Europe, but also paved the way to the age of enlightenment and allowed the spread of new controversial ideas. C seçeneğimizin cevabı. It caused a tremendous increase in the number of books. Sayılarda da artış, kitap sayılarda da. Hatta burada the printing press improved on the existing printing methods and made it possible to create 3,600 pages per day. Sayıların artışını vermekte. Dolayısıyla geriye E seçeneği it helped to bring peace and order to the Middle Age European Society, huzur getirdiğinden hiç bahsedilmemekte. Doğru cevap E seçeneğidir.